Bu draftı kaybedemem dostum. Gir. Gir bakalım. Ne oynuyorum, ne oynuyorum, ne oynuyorum. üç dört iki bir agresif gel. Gullit'im. Hoş geldin. Hadi güzel bir draftımız olsun. Severiz Sanchez'i. Plase makinesi. Eusebio. Oy Belo. Vay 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 vay. Makine makine. K D B mi Goretzka mı? Goretzka. Sağ orta saha. Llorente. Oğlum Llorente'nin asıl mevkisi sağ orta saha mı? Draft'ı mı değiştirdiler? Alternatif mevkilerde şu an oyuncu mu gelebiliyor? Böyle bir şey olduysa yer yerinden oynar. Devam. Gel. Mesela Alexis'i ben O F hatırlıyorum. Santrfor değil. Bunu net değiştirmişler ha. E F C'de de böyle olacakmış bu arada. Alternatif pozisyonlarına göre koyabilecekmişiz. Güzel. Sanchez direkt S N T mi? Ben niye O F hatırlıyorum onu? Allah Allah. Olabilir. Van Dijk. Bu Van Dijk de üç yüz K'ya düşmüş ha. Komedi. Oyunun en iyi stoperi. doksan dört olan O F. Ha, ben o zaman onu hatırladım. Fofana. Ömer Toprak benden uzak dur. Sakın bakma. Bu ne? Kalecisiz mi oynayacağız? Bu ne ya? Sen niye Muslera'ya benziyorsun reis? Gel alayım seni. Kaleci vermedi. Hakimi gelsin.
Open your eyes. Are we dreaming?
Şöyle yapacağım.
Do you love me?
C C gelsin. Depayım. Reisim. Ömer Toprak gümletir abi. Vay vay Van Persie ha. Ha. Kimyasız draft tarzı abi. Kimyaya bakmıyorum bile. Sıfır kimya.
Felix'in keşke yeşili gelseydi. Almayayım, belki gelir. Şimdi biz ne yapacağız? Gullit'i bu dört beş kartı. Ah be abi, beş dört olan değil bu. Aa, kaleci mi gelmişti? Ulan kaçırdım lan. Bu. Mertens gel hadi. Artık bu kaleciyle idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gullit'i çıkaracağız herhalde ya. Kimi alacağız ama? Okocha'yı mı alacağız? sekiz kim ya? Nasıl? on. dokuz. Bu on. on kim ya? Let's go be. Riquelme güzel. İleri geri. Ayak dışı da var. Bunun zaten. Eusebio'yu forvete atarız. Sanchez'i buraya atarız. Gullit yerine ne yapacağız? Gullit de hücumcu olsun. Bu sefer hücumcu oynasın ya. Hep orta sahada oynuyor. Gel. Değişmeyeceğim Gullit'imi. Göbekte kal, arkaya koşuyor. Hop. Defansı dön. Gir. Geride kal. Merkezi kapat. Dengeli merkezi kapat. Roller sağdan korner. Hakimi soldan. Aa, Riquelme sağlaktı ama ben solak diye hatırladım. Bu kartı sağlak. Solağımız yok. Burayı Sanchez'e verelim. Plase kayalım. Van Persie oynar da Gullit'le oynayacağım abi. Gullit'le bu sefer hücum oynayasım geldi. Bu da böyle olsun. Gullit'ime bak, Gullit'ime. Budur. Bam. Eusebio. Bir anda bayağı bastı eleman. Riquelme. Alexis Sanchez. Kafa. Gullit'im busun. Aman yarabbi, yakında. Meh. Hop gitti. Bam Alexis. Savunmada X kullanılmıyor zaten dostum. X diye bir şey yok, onu çıkar aklından. L iki kullanacağım. Zamanlamayı ayarlayıp böyle kareye basacaksın.
<laughs> Herif kafayı yedi, fark ettiniz mi? Özür dilerim dostum. Vallahi özür dilerim. Nans. Forvetlere bak. İki tane bela. Eh, dümdüz koşmaca. Forvetleri bulmuş.
Nice.
Depay. Sever buraları. Oynar buraları. Aynen bir iki tane böyle düz koşu gol yeriz. O yüzden bir dört beş atmamız lazım ki rahat edelim. Ah be. Eyvah. Evet. Yenecek o gol. Düz koşudan. Biraz erken yedik, o kötü oldu. Gol sevinci geliyor bir de. Let's go. Oy, bu pas iyiydi. Bravo kale. Baskı da geldi. Niye? Eusebio. Herif bu kadar savruk top sürüp nasıl kaybetmiyor ya? Savruk savruk dönüyor sağa sola.
Give into temptation, feel every vibration, imagine the sensation, will hear my body call. Give into temptation, feel every vibration, imagine the sensation, will hear my body call.
Baskıya bak.
I get you, you get me, I get you, you get me,
Alexis.
you get
Valo'da semavi yelpaze mi? Yağmacı hançer mi? Yağmacı hançer ne lan? He, yelpaze gibi ya. Hançer iyi değil. Karambit desen karambit derdim.
Bambaşka bir plaseci bu. Bu adam da bu arada net söylüyorum oyunun en iyi plasecisi. Daha iyisi yok Alexis'ten. FIFA yirmi üçte dünyada bizden fazla draft atan yok bu sene. Düşünün ne kadar kart denediğimi. Bu adamdan iyi plase atan yok oyunda. Hegazi. İyiymiş dayı. Depayım. Harbi iyisin yani. Yok. Bir kere yaşadık o düz koşuyu. Bu arada M S oynamıyor. Hayırdır? Bizim sürekli yükselir alçalır, yükselir alçalır. Böyleydi. Hayırdır ne iş? Paket loslarımız nerede bizim? Yemeden yapamıyorum abi paket los. Şuna bak. Lan Hegazi. Adam gidiyor. Nasıl yani? <laughs> Dümdüz yürüdü lan herif. Alo. Topa vur. İçimden geçti yine iki kişinin hem de. Ne oluyor lan? Alo. Beyler. Uyan ya. No, bu da geçmesin. Gullit'im. Ah be. Ciddi bir maç bu arada. Adam iyi oynuyor. Savunması bayağı iyi. Savunması bayağı iyi.
Dayı on sekiz saniye oldu ya. Çalma şu düdüğü. Bu ne ya? Ama abi geçirdikleri toplara bak ya. Delirirsin ya. Oğlum gole bak ya. Ayağının içinden top geçiriyor herif. Bırakıyor topu rakibe. Devam. Çekmedi lan kaleyi. Çeker dedim de. Lan dön artık. Ah be. Van Dijk geçirmiyor da Hegazi Megazi geçiriyor kötü. Ah be. Herif harbi çok büyük karambolcu ya. Kırmızı. Lan nasıl çıkartıyorsun onu oradan? Harbi çıkmazdı ya. Timing ayarlandı mı? Harbi çok iyi ayarlamadık mı timingi? Tam böyle offside'e girecekken.
Temiz. Finaldeyiz. Haydi çocuklar, let's go. Adam iyiydi bu arada. Gayet iyi bir oyuncuydu. Savunması bayağı iyi. PlayStation beşte mi Yiğit? F P S yazmıyor. Ulan Shapeshifter Henry. Kaç haftadır seni alamıyoruz diye Arsenal kadrosu yapamıyorum ya. Bir düş be kardeşim artık. Oha, out değil mi o? Bizden çıktı sanki. Alacağım mı topu? Bu herif de deli gibi ileride basıyor. Kimdi o? Oynattık kaleciyi. Derinlik yüz metası falan mı geldi ya? Başka bir mevzu bu. E geçti içimden. Evet. Evet. Şuraya bak oğlum. Yarı sahanda lan herif. Yeni meta harbiden. A S A S. Ne yapıyorsun reis? Oo, yağlı. Oo, yağlı. Eleman da çok büyük bir yaptı az önce. Felaket büyük bir. Onu kutluyorduk. Derken yedik bu arada. Sese bak, vallahi Thanos verir. Aman diyelim ya. Geceleri daha bir deep ses oluyor biliyor musun? Bak bak tipe bak. Abi bambaşka bir elemana denk geldik. Draft'tayız be abi. Eylül meylül bak. Ağustos bitiyor bak. Selam olsun. Ayak dışı bekleyenlere. Oy, bir anda shorts edit mi? Artık sövüyorlar abi, ben shorts'a trivela koyunca sövüyorlar artık. Millet bıktı herhalde. Buna bir tane daha atmamız lazım. Çok acil. Bu adam öne geçerse var ya, baskı açmazsam kurtulamam bu adamdan. Geride top yapar bu deli.
O ne güzel pas lan öyle. Henry. Yeter de. Bu kadar dribbling. Zararlı. Koşsana. Ne yaptım biliyor musunuz? La Croqueta yaptım aşağı. Şöyle bir animasyona girdi. Fark ettiniz değil mi? Animasyona girdi yapmadı. La Croqueta şut attım. Normal direkt vurdu. Ve quit. Bu rahatsızdı ama bu. Belli ya. Bak. Bak görüyor musun La Croqueta'yı? Niye böyle? Gullit'im. Niye yapmıyorsun? Bak. La Croqueta animasyon cancel shoot falan tabi. Mesaj attıysa patlıcan atarım da mesaj atmamıştır herhalde, yok. Direkt çıktı baksana üç ikide. Evet, ödüllerimiz. Yazdık mı zarar? Yazdık değil mi? bir mi iki mi? Sizdeyim abi. Bakalım birciler mi yüksek açacak, ikiciler mi? iki daha fazla. Önce ikicileri açtık. İkiciler bize board bile açmadı. Işık yanmadı. İspanya. Birciler kazandı mı diyoruz şimdi? seksen üstü açar. Açarız herhalde. O kadar kötü olamaz diye düşünüyorum. Gel bakayım. Aa, birciler. Tamam abi. Raspadori falan filan. Bu. Busunuz helal. İyi lan, zarar etmedik. Candır. Candır dayı.